Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte acılı yani Kore noodle deniyoruz. Chopstick'le içiyoruz. Böyle arkadaşlar. Döküyorsun. Böyle. <laughs> Şimdi böyle. Bunlar zor yiyeceğim galiba. Ama neyse. O zaman deneyelim. Birazcık korkuyorum. Aa! Olmuyor. Küçük deneyeceğim ilk önce. O kadar da acı değil. Tadı 10 üzerinden kaç vereyim? 10 üzerinden 8. Birazcık tatlı bir tadı var. Onu çok beğenmedim. Hoşuma gitmedi. İlk başta acı geliyor, sonra birazcık hafifliyor acısı. Ya ne oluyor? Acısı çoğalmaya başladı. Boğazım yanıyor şu anda. Birkaç tane daha yiyip kapatacağım videoyu arkadaşlar. Çünkü uzun olmasın. Yoksa izlemiyorsunuz gerçekten. Böyle. Dur bir şöyle yiyeceğim. Neye benziyor arkadaşlar? <clears throat> Neye benziyor söylüyorum. Böyle birazcık şekerli gibi bir şey geldi bana. Ve acısı çok güzel. Tadını tam beğenemedim ama onun yerine güzel bence. Arkadaşlar video birazcık kısa olmuş olabilir. Neyse. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Çok seviyorum.